Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir milli mücadele kahramanı olan Abdullah Çavuş ve arkadaşlarının öyküsünü anlatmaya çalışacağım. Abdullah Çavuş, Uşak'ın Ulubey ilçesi Omurca köyünde 1888 yılında dünyaya gelmiştir. Yemen'den Çanakkale'ye kadar birçok savaşlara Sıhhiye Çavuşu olarak katılmıştır. 18 yıl savaşlara katıldıktan sonra memleketine yani Uşak'a dönüyor. Yunan Başkomutanı Trikopis'in esir alınmasından sonra Yunan ordusu bozuluyor ve geri çekiliyor. Geçtikleri yerleri yakıyor, yıkıyor ve yağmalayarak kaçıyorlardı. Kaçan Yunan ordusu 2 Eylül 1922 tarihinde Akkeçili köyünden Omurca köyüne girerken Abdullah Çavuş 6 Yunan askerini öldürüyor, silahlarını arkadaşlarına veriyor. Düşmanın peşini bırakmayarak rastladıkları Yunanlarla harp ediyorlar. Öldürdükleri Yunan askerlerinin silahlarını köyde eli silah tutan insanlara vererek Omurca, Demirören, Bekdemir, Dutluca, Köseler, Ulubey, İnay, Işla, Kışla, Küçük İlyaslı, Karacaömerli, Güzelköy, Akçaköy, Düzköy, Aydınlı'ya kadar Yunan askerleriyle savaşmışlardır. Salihli'de Kolordu Komutanı İzzettin Çalışlar Paşa ona benden istediğin bir şey var mı diye sormuştur. Abdullah Çavuş ise paşam biz vatanımız, bayrağımız ve namusumuz için savaştık. Bayrağımız inmesin, ezanı Muhammed dinmesin yeter. Sizden hiçbir şey istemiyorum diyerek izin alıyor ve köyü Omurca'ya dönüyor. Soyadı kanunundan sonra Dikmen soyadını alan Abdullah Dikmen 5 Ocak 1964 tarihinde Omurca köyünde vefat etmiştir. Kabri Omurca köyü mezarlığında bulunmaktadır. Sonraki videolarımda görüşmek üzere.